Müşavir Akademi kanalından herkese merhaba. Türkiye'nin otomobili TOGG güvenlikte de bir numara. Teknolojinin gelişimi siber saldırıları da beraberinde getiriyor. Bankalar, kamu kurumları veya özel şirketler bu saldırılara tedbir almak adına çeşitli projeler geliştiriyor veya siber güvenlik şirketleri ile anlaşma sağlıyor. Bu teknoloji operasyonları yalnızca kişi veya kurumlara değil, otomobillere de yapılabiliyor. Geçen yıl 19 yaşındaki bir hacker Tesla'nın dünya çapındaki 25 aracını hackleyerek araçların kontrolünü ele geçirmiş. Türkiye'nin gurur projesi TOGG'un da akıllı bir cihaz olması bu tür saldırılara maruz kalabileceği sorularını akla getiriyor. Ancak TOGG bu konuda işi oldukça sıkı tutuyor. Güvenlik, akıllı kontrat ve hızlı mobilite çözümleri sunan Ava Labs ile yaptığı strateji ile tüm bu saldırılara karşı kendini üst düzey korumaya alıyor. Blockchain sistemi ile kullanıcıların kişisel verilerini de saklayan TOGG, yapılacak olan siber saldırılara en güçlü şekilde karşılık verecek şekilde üretildi. Siber güvenlik konusunda bankalardan bile daha yüksek standartlara sahip olan TOGG, Tesla'nın bile açık verdiği siber saldırıları konusunda kendini üst sınıfta konumlandırıyor. Günümüz otomobillerindeki donanımların üst düzey konfor ve güvenlik sistemlerinin geliştirilmesinde büyük rol oynayan Euro NCAP her yıl sınıf ve model gözetmeksizin araçları bu güvenlik testlerine sokuyor. TOGG'un testleri de tüm hızıyla sürüyor. Bugüne kadar gerçekleşen Euro NCAP testlerinde TOGG ile ilgili belli raporlar toplanıyor. Bu raporlar konusunda eksik olan detaylar tamamlanıyor. Ancak TOGG girdiği tüm testlerden başarılı bir şekilde çıkmayı başardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.